Benimle birlikte okula hazırlanıyorsun. Ama evde değil, vapurda. Yeni serimize hoş geldiniz. Artık evde biraz daha uyuyabilmek için vapurda hazırlanmaya karar verdim ve gemimiz yaklaşıyor. Herkes canından bezmiş bir şekilde okula ve işe gitmeye çalışıyor. Benim haller. Neyse, utanmayacağım. Favori fondötenim bitti. Yeniden almam lazım. Vapur kalkıyor. Çok sıcak olduğu için hırkamı çıkarttım. Kız Kulesi'ne günaydın deyin. Galiba allıklarımı iki tarafa eşit süremedim. Neyse.
Ve dikkatli olunuz. İyi günler dileriz.
Çok acil toparlanmam lazım. Gemi iskeleye geldi. Makyajım nasıl oldu sizce? Bir de outfit check. Bir de outfit. Bir de outfit.